Restrict'in resmi tanımı. bir. D, P nesnesini T türüne yönelik restrict nitelikli bir işaretçi olarak tanımlama imkanı sağlayan sıradan bir tanımlayıcı bildirimi olsun. iki. Eğer D bir blok içinde görünür ve depolama sınıfı extern değilse B bu bloğu ifade eder. Eğer D bir işlev tanımının parametre bildirimleri listesinde görünüyorsa B ilişkili bloğu ifade eder. Aksi takdirde B main bloğunu veya serbest duran bir ortamda program başlatıldığında çağrılan herhangi bir işlev bloğunu ifade eder. üç. Aşağıda bir işaretçi ifadesi E'nin P nesnesine dayalı olduğu söylenir. Eğer B'nin yürütülmesi sırasında bir sıra noktasında E'nin değerlendirilmesinden önce P'yi daha önce işaret ettiği dizi nesnesinin bir kopyasına işaret edecek şekilde değiştirmek E'nin değerini değiştiriyorsa dayalı teriminin yalnızca işaretçi türlerindeki ifadeler için tanımlandığını unutmayın. dört. B'nin her yürütülmesi sırasında adres L değeri P'ye dayalı herhangi bir L değer L olsun. Eğer L, X nesnesinin değerine erişmek için kullanılıyorsa ve X de herhangi bir yolla değiştirilirse aşağıdaki gereksinimler geçerlidir. T const nitelikli olmamalıdır. X'in değerine erişmek için kullanılan her diğer L değerinin adresi de P'ye dayalı olmalıdır. X'i değiştiren her erişim bu alt madde amacıyla aynı zamanda P'yi de değiştirmiş kabul edilir. Eğer P, B iki bloğu ile ilişkili olan ve başka bir kısıtlanmış işaretli nesne P ikiye dayalı bir işaretçi ifadesi E'nin değeriyle atanmışsa ya B ikinin yürütülmesi B'nin yürütülmesinden önce başlamalıdır ya da B ikinin yürütülmesi atamadan önce sona ermelidir. Bu gereksinimler karşılanmazsa davranış tanımsızdır. beş. Burada B'nin bir yürütülmesi B ile ilişkili otomatik depolama süresine ve skaler türe sahip bir nesnenin ömrüne karşılık gelen programın yürütülme bölümünü ifade eder. altı. Bir çevirici, restrict'in kullanımlarının tüm ya da herhangi bir örtüşme etkisini dikkate almama özgürlüğüne sahiptir. yedi. Örnek bir. Dosya kapsamındaki bildirimler. Bir nesneye A, B veya C'den biri kullanılarak erişiliyorsa ve o nesne programın herhangi bir yerinde değiştiriliyorsa, o nesneye diğer ikisinden biri kullanılarak erişilmediğini doğrular. sekiz. Örnek iki. Aşağıdaki örnekte işlev parametresi bildirimleri.
Her işlev yürütmesinde bir nesneye işaretçi parametrelerinden biri aracılığıyla erişiliyorsa, diğer parametre aracılığıyla da erişilmediğini doğrular çevirici. Yalnızca parametre bildirimlerine dayanarak işlev gövdesini analiz etmeden bu örtüşme yapmama çıkarımını yapabilir. dokuz. Restrict niteleyicilerinin faydası. Çeviricinin programdaki F işlevinin çağrılarından herhangi birini incelemeden F işlevinin etkili bir bağımlılık analizini yapmasına olanak tanımasıdır. Bunun maliyeti ise programcının tanımsız davranışa yol açmadıklarından emin olmak için tüm bu çağrıları incelemek zorunda kalmasıdır. Örneğin G işlevindeki F'nin ikinci çağrısı tanımsız davranışa sahiptir. Çünkü D bir ile D kırk dokuz arasındaki her eleman hem P hem de Q aracılığıyla erişilir. on. Örnek üç. İşlev parametresi bildirimleri. Değiştirilmemiş bir nesnenin iki kısıtlanmış işaretçi aracılığıyla takma ad yapabileceğini gösterir. A ve B ayrık dizilerse H, yüz, A, B, B biçiminde bir çağrı tanımlı davranışa sahiptir. Çünkü B dizisi H işlevi içinde değiştirilmez. on bir. Örnek dört. Kısıtlanmış işaretçiler arasındaki atamaları sınırlayan kural. Bir işlev çağrısı ile eşdeğer bir iç içe blok arasında ayrım yapmaz. Bir istisna dışında. İç içe bloklarda tanımlanan kısıtlanmış işaretçiler arasındaki yalnızca dıştan içe atamalar tanımlı davranışa sahiptir. on iki. İstisna. Kısıtlanmış bir işaretçinin ilan edildiği bloğun yürütmesi bittiğinde değerin veya daha doğrusu onu tanımlamak için kullanılan sıradan tanımlayıcının blok dışına çıkarılmasına izin verir. Örneğin bu durum new vektörün bir vektör döndürmesini sağlar. on üç. Örnek beş. Bir programcının bir işlevin gövdesinde P I ve Q J biçimindeki referansların hiçbir zaman takma ad yapmadığını bildiğini varsayalım. Bu bilginin bir çeviriciye restrict niteleyici kullanılarak iletebileceği birkaç yol vardır. Örnek iki, tüm işaretçi parametrelerini niteleyerek en etkili yolu gösterir ve işlev gövdesinde P ve Q birbirine dayalı hale gelmediği sürece kullanılabilir etkili bir alternatif ise. Yine bir çeviricinin yalnızca parametre bildirimlerine dayanarak örtüşme yapmama çıkarımını yapması mümkündür. Ancak şimdi daha ince bir mantık kullanılır. Q'nun const nitelemesi onun P'ye dayalı hale gelmesini engeller. Ayrıca Q'nun değiştirilmemesi gerektiği için bu alternatif örnek ikideki işlev için yazıldığı haliyle kullanılamaz. on dört. Örnek altı. Diğer potansiyel olarak etkili bir alternatif ise Yine, bir çeviricinin yalnızca parametre bildirimlerine dayanarak örtüşme yapmama çıkarımını yapması mümkündür. Ancak şimdi daha da ince bir mantık kullanılır. Restrict ve const kombinasyonu. Q kullanılarak erişilen nesnelerin değiştirilemeyeceği ve dolayısıyla hem P hem de Q kullanılarak erişilen değiştirilen bir nesnenin olamayacağı anlamına gelir. on beş. Örnek yedi. En az etkili alternatif ise burada çevirici işlevin gövdesini analiz edip Q'nun P'ye dayalı hale gelmediğini kanıtlayarak yalnızca örtüşme yapmama çıkarımını yapabilir. Daha önce açıklanan daha etkili alternatiflerin mevcut olduğu göz önüne alındığında bazı çevirici tasarımları bu analizi dışlamayı tercih edebilir. Bu durumda takma adların mevcut olduğunu varsayması gerekir. Çünkü takma adların mevcut olmadığını varsaymak yanlış bir çeviriyle sonuçlanabilir. Ayrıca analizi denemeye çalışan bir çevirici tüm durumlarda başarılı olamayabilir ve sonuç olarak temkinli bir şekilde takma adların mevcut olduğunu varsayması gerekebilir.